Ankuzu Baba. Burası bir aziz şehidin yattığı yerdir. Şanlı bir tarihin ayağa kalktığı yerdir. Bir yiğit zirvelere otağ kurarken, mekan susmuş hicaptan, zaman kalbinin ritmiyle atarken, muştusu yankılanır ufuklarda sonsuzluk tadında, bir şanlı şahlanış ki adı kutluların yadında. Burası ki bütün varidatıyla semanın aktığı yerdir. Meleklerin eteklerinde hayran hayran dolaştığı yerdir. Hasretiyle ufka akan gün etrafa neşideler saçar. Cennet yamaçlarında binbir rengiyle açar. Bak burada baban şen, bülbül şen, gül şen, ıtır ıtır rahiyasıyla gönüllerin sürurudur bu gülşen. Bu mekan ki asude bir ihtişamın tahtını kurduğu yerdir. Yekün cihanın hayretle şanını tebcile durduğu yerdir.